Mom doesn't love you.
O.
Tam bir canavar. Tüm sınıf ondan korkar.
Evet.
Bir sınıfa gelince okul birincisi, kekstra tek eğlencesi, keksrasını tam yerken Gürbüz yanına geldi, Nazlı kafayı koydu, keksrayı ters çevirdi, jölesi altta kalınca.
Zilleri taktı, çıkı çıkı yaptı, döndü dolandı şöyle.
Oğlum Hello Neighbor'daki adam değil mi o? Bu Photoshop ders 300 dakika şampiyon. Birader burada Mehmet Ali Erbil'e mi benzemiş? Mehmet Ali Erbil mi? Burak Oyundan var ya, beynim çok yandı şu an. Otobüs yolculuğu sırasında yanımdaki dayının Nuh Nebi'nden kalma sivri topu kunduralarını çıkarması sonucu burnuma intikal eden kötü şarap kokusunun bağışıklık sisteminde yarattığı tahribatın temsili tasviri.
Zehirlendim, zehirlendim.
Aşağı in. Oy. Vu, tu, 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 tu. Vu, tu, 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 tu. Vu.